Sevgili izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz, bugün çok çok kıymetli bir konuğumuz var. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin rektörü Sayın Cüneyt Erenoğlu. Sorularımızı cevaplamak üzere bizlerle. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Hoş geldiniz. Bize ait Can Hocam. Ben teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
İzninizle sorularıma başlıyorum. Donanımlı öğrenciler yetiştirerek Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılayan, dünyadaki gelişmeleri takip ederek, uluslararası rekabette ülkemizi güçlendiren bir eğitim programı oluşturmak sizin en önemli hedeflerinizden biri. Bu mesajı göreve geldiğiniz ilk günden beri üniversite mensuplarına veriyorsunuz. Bugün sizinle bu minvalde hastane vizyonunuzu, hedeflerinizi ve en önemlisi hastanenin imkanlarını konuşmak istiyoruz hocam. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin ve Tıp Fakültesi'nin mevcut olanakları nelerdir?
Teşekkür ediyorum. Üniversitemiz bünyesindeki Tıp Fakültesi bilindiği gibi 1992 yılında kurulmuş. 2008'e kadar eğitim öğretim faaliyetlerini İstanbul Üniversitesi bünyesinde Çapa Tıp Fakültesi'nde gerçekleştirilmiş. 2008 yılında eski Kepez yerleşkesinde eğitim öğretim faaliyetlerine Çanakkale'de devam etmekte. Halen de mevcut eğitim binasında ve üniversitemizin girişindeki hastanemizde eğitim öğretim, araştırma geliştirme ve hastane vasıtasıyla toplumsal katkı faaliyetlerini yürütmekte. Bu noktada tabii öğrencilerimizin özellikle uluslararası rekabette başarılı olabilmeleri için akademisyenlerimizin mevcut bilgi, deneyim ve kabiliyetlerine dayalı olarak tıp fakültesinde de eğitim programlarını sürekli güncelliyoruz. Ulusal ve uluslararası akreditasyona sahip hem her iki birimimiz, hem tıp fakültemiz ve hastanemiz. Dolayısıyla özellikle eğitim, öğretim ve diğer alanlarda biz üniversite yönetimi olarak belirttiğiniz gibi tıp fakültemizin ve hastanemizin de gerekli standarta zaten sahip, daha iyileştirilmesi amacıyla emek veriyoruz. Bu noktada özellikle hastanemizin son yıllarda üniversitemizin hastanemize yaptığı yatırımlarla uluslararası akreditasyon kuruluşları tarafından akredite edildi bildiğiniz gibi. Bu süreçler halen devam ediyor, izleme çalışmaları. Yine tıp fakültemiz öğrencilerin uluslararası rekabette başarılı olmaları için gerekli ortam çeşitli projeler kapsamında oluşturuldu. Ve üniversitemiz ve tıp fakültesi bölgesel kalkınma, kentin amaçları, hedefleri ve beklentileri doğrultusunda kentin gelişimine katkıda bulunmak için de çalışmalarımızı halen sürdürüyoruz.
Evet.
Bir de tüp bebek noktasında biz tüp merkezi yaptık. Tüp bebek merkezi yapıldı hastanede. Tüp bebek merkezi Çanakkale, hatta çevre il ve ilçelere imkan sağlayan bir özel bölümlerimizden biri. Diğer özel bölümlerimiz nelerdir?
Tabii tüp bebek bir kere dediğimiz gibi toplumsal katkı ve bir sosyal bir şeyi var, amacı var, ulvi bir amacı var. Biz önceki rektör hocamıza da sağ olsunlar bu dönemde, o dönemde büyük yatırım yapıldı. Profesör Doktor Serhat Murat hocamıza çok emeği geçti. Tekrar sizin nezdinizde teşekkür ediyorum. Tüp bebeğin daha nitelikli bir hale gelmesi ve tüm öncelikle kente, sonra bölge ve ülkeye. Çünkü tüp bebek tedavisi biliyorsunuz çok özen gösterilmesi gereken ve takip isteyen bir konu. Dolayısıyla bu konuda da gerek çalışmalarımızı tüp bebek merkezimizle birlikte yürütüyoruz. Onun dışında, onun haricinde sözünü ettiğimiz mesela organ nakli merkezimizin özellikle sağlık turizmine de imkan sağlayacak şekilde yapılandırıyoruz. Bölgedeki sayılı organ nakli merkezlerinden bir tanesi özellikle böbrek, karaciğer, kalp, pankreas gibi, yine akciğer nakli gibi organların nakil işlemleri gerçekleştiriliyor. Mesela hiperbarik özellikle iddialı olduğumuz bir alan. Özellikle hiperbarik oksijen tedavisi noktasında bölgedeki tek hiperbarik tedavi merkezi olduğumuzu vurguluyoruz. Özellikle dalış turizminin de güncel olduğu Çanakkale coğrafyasında, Gelibolu Yarımadası'nda oksijen tedavisinin aktif olarak uygulanması noktasında kurumlarla, kuruluşlarla, başta Tarihi Alan Başkanlığı'yla da çalışmalarımız var. Yine üreme endokrinolojisi ve infertilite merkezinde sürücü ihsan ettik. Bölgedeki en kapsamlı merkezlerimizden bir tanesi. Burada da belirttiğiniz gibi tüp bebek, kısırlık tedavisi gibi imkanlarımızı kullanıyoruz. Yine diyaliz merkezimiz önemli. Bu noktada bölgedeki sayılı diyaliz merkezlerinden özellikle böbrek yetmezliği olan vatandaşlarımıza diyaliz tedavisi ve tedavi hizmeti sunuyoruz. Yine kan merkezimiz bu noktada özellikle kan ve kan ürünlerinin tedarik edilip ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması noktasında söz sahibi. Bu bölümlerin yanı sıra hastanemiz ve tabii ki tıp fakültemiz bölge halkına, diğer çevre illere, her alanda özellikle yoğun bakım tedavilerinde il ve ilçelere imkan sağlayan diğer bölümlerimiz arasında. Biz burada sağlık turizmini çok önemsiyoruz. Sağlık turizminin yaygınlaştırılması adına özellikle estetik branşlar, Organ nakilleri dediğimiz gibi göz, kornea ameliyatları gibi çeşitli branşlarda da inşallah yakın vadede, kısa ve orta vadede bölgede söz sahibi kurumlardan biri olacağız.
Evet hocam. Kendiyle bütünleşen üniversite hastanemiz için kısa vadede hedefleriniz nelerdir?
Ya bu noktada özellikle bölge halkına standart, daha kaliteli ve erişilebilir bir hizmet sunmak istiyoruz. Bu noktada özellikle belirlediğimiz konsepte bu iradeyi ortaya koymak istiyoruz. Bizim için çok elzem. Çünkü Çanakkale halkı gerçekten bunu hak ediyor. Üçüncü basamak bir sağlık kuruluşuyuz ve olmazsa olmazımız, ilk olmazımız bu. Bu noktada hem dekanlık hem başhekimlik bünyesinde özellikle gerekli çalışmanın kısa vadede yapılıp uluslararası standartlarda bir sağlık kurumu, tescilli bir sağlık kurumu olmayı amaçlıyoruz. Onun haricinde de bölgenin sağlık alanındaki gelişimini, sağlıksal biliyorsunuz ülkenin biliyorsunuz yatırım planları, programları var. Buna uygun olarak bizler de kent olarak yer almalıyız. Bu hedef doğrultusunda da hastanemizin özellikle eğitim ve araştırma faaliyetlerini geliştirmek, yine bölgenin az önce dediğim gibi sağlık turizmine katkıda bulunmak. Çünkü bu bir turizm aktivitesi, turizm faaliyeti. Çanakkale gibi ortalama 1.7 gecelik turistlik konaklamanın söz konusu olduğu bir ilde ki Çanakkale coğrafyası bunun çok fazlasını hak ediyor. Sağlık turizmiyle de bunu 2+2 üstü seviyelere, gece seviyelerine inşallah taşımayı düşünüyoruz. Bu konuda da gerekli çalışmaları yapıyoruz.
Biz sadece bölgemize değil, Türkiye'ye, hatta dünyaya hitap eden çalışmalar içindeyiz diyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yakında bir uluslararası tıp öğrencileri kongremiz de var biliyorsunuz.
Evet, bu konuda sağ olsun dekanlığımızla birlikte gerekli çalışma yaptık. Üçüncü Ulusal ve Birinci Uluslararası Öğrenci Kongresi ile dünyanın diyeceğim çeşitli bölgelerinden 500 adet tıp öğrencisini üniversitemizde misafir edeceğiz. Tüm çalışmalarımızı tamamladık. Burada hastanemizin aslında geleneksel olarak ulusal düzenledi. İkincisi düzenlemişti bize kadar, bizim dönemimize kadar. Üçüncüsünü yapacağız. Bir de neden uluslararası olmasın dedik. Çok da güzel karşılık bulundu. Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yandan gelen tıp öğrencilerine burada bir tartışma ortamı, workshop, çalıştay ortamı sunup Çanakkale'nin tarihi güzelliklerini, doğal güzelliklerini üniversite öğrencilerimizle, tıp fakültesi öğrencilerimizle bir araya getirip inşallah 500 tane Çanakkale gönüllüsü, Çanakkale elçisi oluşturmuş olacağız. Ben burada kongrede emeği geçen sizin nezdinizde tüm akademisyenlerimize, düzenleme kuruluna çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir etkinlik olacak. Biz de onun heyecanı içerisindeyiz şu günlerde.
Evet. Hastane yönetimi olarak bize en önemli talimatlarınızdan biri de hasta iletişimi ve hasta yönetimini dünya standartlarını yakalayacak bir yaklaşım geliştirmemizdi. Bu noktada neler söylersiniz bizlere?
Tabii iletişim önemli. Her alanda olduğu gibi sağlık alanında ekstra önemli. Çünkü yani insanın neresi ağrırsa canı oradadır. Konseptinden biz harekete geçtik. Güzel çalışmalarımız oldu bu konuda. İletişim Fakültesinden de destek aldık. İşte beyaz masa uygulamasına inşallah kısa zamanda başlayacağız. Bir A polikliniği çalışmamız var. Belli branşlarda özellikle bir araya getirip kısa çözüm gerektiren basit reçete yazma ya da tırnak içinde söylüyorum basit, hiçbir hastalık kolay değildir ama müdahale edilebilir hastalıklarda hastanede kalış sürelerini kısaltıcı böyle bir çalışmamız var. Burada hasta iletişimi ve özellikle hastane yönetimi, hasta yönetimi konusunda özellikle çalışanlarımız için eğitim programları düzenliyoruz. Bunun gerekli çalışmalarını yaptık. Çünkü her şeyden önce etkili iletişim kurma teknikleri olmazsa olmaz. Hastaların tabii süreç içerisinde ilk hastaneye gelişten son hastaneye ayrılışa kadar görüş ve önerilerini, çünkü yapıcı görüşler de oluyor buradan feedback almamız gereken, almak için çeşitli kanallar oluşturuyoruz. Hasta karşılama konusunda biliyorsunuz sık sık ben bahsediyorum 3+1 ve 7+1 eğitim modelleri. Burada bir kısım intern ve işbaşı eğitime tabi tutulacak öğrencilerimizi de ben hastanede hangi bölümler bunlar? İletişim bölümleri, halkla ilişkiler bölümleri, ön büro bölümleri gibi. Çünkü çocuklarımız için, öğrencilerimiz için de bu büyük bir gerçekten deneyim olacak. Doğrudan doğru kendilerini sektörde inşallah çalıştıracağız. Ve tüm donanımımızı ve personelimizi, teknik imkanlarımızı olmazsa olmaz hasta memnuniyeti ve hastalarımızın ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yeni uygulamalar geliştiriyoruz. Bu noktada temel amacımız az önce dediğim gibi hastanın memnuniyetinin üst düzeyde gerçekleştirilip hastaneden yolcu edilmesi. Çünkü iyi de reklamını yapıyor, kötü de reklamını yapıyor. Biz iyiyi bu noktada daha iyi yapmak için özellikle hastalara saygılı ve duyarlı bir yaklaşım sergilemek durumundayız. Hastalara şeffaf ve bilgilendirici yaklaşım sergilemek durumundayız. Olmazsa olmazımız. Yine hastaların ihtiyaçlarına göre hizmet sunmak. Çünkü özellikle her hastanın, sizin alanınız, siz daha iyi bilirsiniz ama farklı ihtiyaçları var. Dolayısıyla bu noktada sağlık çalışanlarımızın da, hemşirelerimizin, doktorlarımızın, hasta bakıcılarımızın, ebelerimizin geliştirilebilir. Hastaların ihtiyaçlarını karşılamak üzere olabildiğince kişiye özel çözümler üretmek ve halkı da hastalarımızı da bu konuda bilgilendirmek durumundayız. İnşallah ben bu konuda çok sizlerin de çok iradeli olduğunu görüyorum. Hastane yönetimimizin, başhekimliğin, özellikle dekanlığın, hocalarımızın İnşallah güzel işler yapacağız. Ben o konuda çok istekliyim, inançlıyım.
Evet hocam. Son olarak bizlere söylemek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz bir nokta var mıdır?
Bu noktada Mutlaka ve mutlaka dediğimiz gibi ülke standartları zaten belli. Bence uluslararası standartlarda rekabetçi bir eğitim, araştırma ve toplumsal katkı üçgeninde bir model geliştirip bütün birimlerimizde olduğu gibi hastane tarafında da, özellikle tıp fakültesi ve hastane tarafında da yüksek memnuniyeti elde etmemiz elzem gerekiyor. Bu konuda da ben dediğim gibi üst yönetim olarak, senatörler, senato üyeleri olarak ve tabii ki üst yönetici olarak gerekli desteğini sizlere vereceğini taahhüt ediyorum. Ben de sizlerden, tüm hastanemizden gerekli çalışmanın, planlamanın yapılıp hızlı bir şekilde yol alması gerektiğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum Rektör Hocam. Bu tempoda bize vakit ayırdığınız için, katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Haftaya başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.